Yani rüya o kadar netti ki bir mesajdan öte bir şeydi. Yani bana direkt rüyanın içinde bir illüzyonda olduğumuzu e, yaşattı. Böyle oldu da yaptı. Ya da işte şu psikolojide de yaptı. Yani sürekli varsayımlarla yaşıyoruz. E, ya suçluyoruz ya da suçluluk psikolojisine giriyoruz. Yani bu bize takılmış o simülasyon gözlüğünden kurtulmak için önce bunu fark etmemiz gerekiyor. O yüzden Mevlana'nın e, bu sözünün günlük hayatta e, deneyimi bence şöyle olmalı. Aslında her şey frekanslardan ve dalgalardan ibaret. Bunu biliyoruz. Öyleyse bu gördüklerim kalıcı değil. Çünkü bu dünya bir amaç değil, bir araç sadece. Yani hiçbir maddeye gereğinden fazla önem vermemeliyiz.
Herkese sevgiler, saygılar. Çağla Hanım hoş geldiniz. İyi günler dilerim.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Nasılsınız?
<laughs> Aynı anda söyledik.
Bir yılı tamamlıyoruz. Yeni güzel bir yıl, yıl olsun inşallah hepimize.
Evet. Kesinlikle hepimize olsun. Umarım umutlarımız bu sefer inançlarımızla, azmimizle gerçek olur. Çalışmalarımızla, birbirimizi sevdikçe, birbirimize saygı duydukça tabii ki yeni yıl iyi geçecektir. Ama bizim de yeni yıldan bizden beklediği var. Biz çaba sarf edersek, biz bir şeyler yaparsak yeni yıllar iyi olacak. Yoksa hiçbir şekilde dışarıdan gelmeyecek bize bu iyilikler. Sizlerin de zaten bu Biz ve Hayat sitesinde yazdığınız bir makale seriniz var.
Aynen öyle.
Bu makale serilerinden çok güzel bir makaleyi bugün okuyucularımız ve dinleyicilerimiz için, izleyicilerimiz için seçtim. Gerçek Hakikatin Neresinde başlıklı bir makaleniz var. Bugünkü soruları bu makaleniz üzerinden olacak. Açıklama kısmını okumak isteyenler bu makalenizi e, bırakacağım linkini, oradan okuyabilirler. Ve e, izleyicilerimize baştan hatırlatayım, bu program serimiz üç parça halinde olacak, üç bölüm halinde olacak ki iyice e, bu makalenin an, bize anlatmak istediği, sizin pencerenizden bize anlatmak istediğini, sizden yansıyanları, sizin aynanızdan yansıyanları anlatmak istediklerini anlayabilirim ve içselleştirebilelim diye. Ee, öncelikle bu makale ile ilgili ilk sorumu ben size sorayım Çağla Hanım, müsaadenizle.
Tabii.
Makalenizde her şey bir illüzyon diyorsunuz. Bu fikri ilk kez ne zaman sorgulamaya başladınız?
Yani aslında bunun kökleri e, çok eskilere dayanıyor. Yani e, ortaokulda gördüğüm bazı rüyaların e, birebir e, çıktığını e, gördüm. E, sonra e, sürekli çocukken zaten görünenin dışında da bir gerçeklik olduğunu hissediyordum çocukluk yıllarımda. Ee, işte altı yedi yaşlarımda, ortaokul çağlarımda çizdiğim resimlerde de, bazı resimlerde de bu belli oluyordu zaten.
Ki ailem e, çok çağdaş bir e, aileydi. Çok çağdaş bir ortamda büyüdüm. Hani öyle e, dinlerle alakalı, bu tip konularla alakalı e, hiç konuların konuşulmadığı bir ortamda büyüdüm. Ama bir şekilde aslında e, bu bilgiler bizim bilinçaltımıza, hepimizin bilinçaltına kayıtlı. E, ve bunları da açığa çıkarmanın vakti herkes için tabii ki değişkenlik gösteriyor. E, ben de büyüdükçe zaman içinde e, bu ilgimden ötürü tabii bu konulara daha çok eğilmeye başladım. E, bu konular üzerine okumaya başladım, araştırmalar yapmaya başladım. E, ve bu şekilde gelişti. Bunun üzerine gittim yani.
E, peki bu rüyanızda aldığınız mesajın sizin kişisel yaşamınızda ve düşünce dünyanızda nasıl bir etkisi oldu? Bu nasıl bir rüyaydı?
Ee, şey bu rüya derken hani makalenin başında yaza, e, başladığım rüyadan bahsediyorsun herhalde.
Evet, evet. Evet, doğru, doğru.
E, Şimdi aslında bu rüya ba- ben de e, yani dünyamda yeni bir etki yaratmadı. E, ama ben zaten bildiğim şeyi bana hatırlatma yaptı sadece e, ve birebir yaşatarak. Yani rüya o kadar netti ki bir mesajdan öte bir şeydi. Yani bana direkt rüyanın içinde bir illüzyonda olduğumuzu e, yaşattı. E, ve e, bu rüyanın içindeyken de uyanıyorum. Diyorum ki bunu bir arkadaşımın ismi e, geçiriyorum. İçimden bunu buna anlatmalıyım diyorum. Yani sanırım o arkadaşıma gönderme olarak bir mesaj olarak gördüm bu rüyayı. Her şeyin bir illüzyon olduğunu hani arkadaşıma rüyayı anlatarak söyleyeyim diye. Ama tabii ki e, hani benim de bildiğim şey ama hepimizin bilsek de bir şeyleri e, hatırlamalara, böyle ufak hatırlatmalara ihtiyacımız oluyor. Bunların e, çok faydası var. Çünkü bir şeyi bilmek ayrı e, ama hayatının her anında o bilgiyle yaşayabilmek gerçekten apayrı şeyler. O yüzden hepimizin bu hatırlatmalara ihtiyacı var. Rüya gerçekten e, çok güzeldi, <laughs> öyle diyebilirim.
<laughs> Zaten bu gerçekliği algılamayla algılamama arasında bizim bir araf dönemlerimiz oluyor. İnsan nereye katacağını bilmiyor kendisi ve zorlanıyor. Üçüncü soru da şu olsun: bu gerçeklik kavramını sorgularken en çok zorlandığınız ya da sizi en çok etkileyen olay ya da düşünce ne oldu?
Ee, yani mesela örnek verebilirim bunlara. Aynı olayı gören, aynı olay içerisinde yaşayan iki kişinin o olayı farklı algılaması, o olayı tamamen kendi açılarından farklı değerlendirip farklı anlatmaları. Mesela bu çok ilginç bir olay, durum aslında. Sonra e, ya da bir insanın onu bilen e, insan sayısı kadar farklı yönleriyle tanınması. Hani Oğlum beni farklı tanımlar, eşim farklı tanımlar, arkadaşlarım farklı tanımlar, iş yerinde farklı tanımlarlar. Yani düşünüyorum, hepsi benim aslında ama beni herkes farklı tanır. E, bu da ilginç bir durum aslında. E, yani üzer, ilginç değil ama üzerine düşünülmesi gereken.
Evet.
Aslında bunlar bizim e, günlük hayatta yaşadığımız basit örnekler ama üzerine gerçekten düşünmemiz gereken derin e, şeyler. E, mesela şöyle yine bir basit örnek vereyim. E, hepimizin yani biz insanların e, dünyayı, renkleri algılayışı e, hayvanlara göre değişir. Bir kedinin farklı, bir köpeğin, balığın, kuşun hepsinin realiteyi algılaması farklı.
Doğru.
Her canlının e, özelliğine, biyolojik yapısına göre farklılıklar gösteriyor. Ve e, bu günlük hayatın basit örnekleri bile aslında üzerine ciddi ciddi düşündüğünde sana birçok şey anlatabiliyor. E, ama bir de e, bugün gelişen bu basit e, örnekleri doğrulayan e, gelişen bilim ve e, teknolojiyle birlikte e, bu sayısız araştırmalarda bu gerçeği çok net bir şekilde ortaya koyuyor. Kendi beynimizin bile e, algımızla nasıl oynadığını e, bu araştırma sonuçlarıyla e, kana- kanıtlanmış durumda. Yani gördüğümüze, düşündüğümüz şeye, hafızamıza güvenmememiz gerekiyor. Mesela e, Elizabeth Loftus adında bir çocuk varmış zamanında. Bu çocuk küçükken bir olay yaşıyor. Travmatik kötü bir olay yaşıyor. E, işte annesi havuzda sanırım boğularak ölmüş e, ve bir tanıdığı görmüş bunu. Sonra e, işte cenazenin ardından bir akrabası telefon etmiş Elizabeth'e, aramış. Demiş ki Elizabeth'cim çok üzgünüm, sen bulmuşsun anneni o halde diye. Çocuk da demiş ki hayır ben bulmadım. E, hayır hayır sen bulmuşsun öyle dediler e, falan diye ısrar etmiş. E, zaman içerisinde çocuk e, evet ben bulmuştum. Hatta e, polisler yanıma şöyle gelmişti, bunu sormuşlardı. İşte üstüme ne bileyim battaniye örtmüşlerdi gibi gibi e, hafızasında olaylar e, hatırlamaya başlıyor. Sonra bu akrabası bir süre sonra tekrar arıyor çocuğu ve diyor ki Elizabeth'cim kusura bakma ben yanılmışım, yanlış duymuşum. Aslında sen bulmamışsın anneni diyor. Ve bu olay e, çocuğun aklında kalıyor. Bu çocuk ileride büyüyüp bir bilim insanı oluyor. Ve sadece bu konu üzerine ciddi bir araştırma yapıyor. E, yaptığı e, deney de şu şekilde. E, mesela atıyorum işte yüz kişi yüz denek alıyorlar. E, Bir kısmına diyorlar, e, pardon, hepsine diyorlar ki sen işte küçükken en sevdiğin e, şey kırmızı bisikletinmiş. İşte en sevdiğin renk şuymuş, buymuş. Birkaç tane e, onların geçmişinden doğru bilgiyi söylüyorlar onlara başta. Onlar da dinledikçe evet doğru doğru diyor. Sonra aralara yalan bilgi sıkıştırmaya başlıyorlar. İşte atıyorum en çok e, sevdiğin yemek makarnaymış diyor. Halbuki değil. O, ona da evet demeye başlıyor. Bir kısmı direkt kabul ediyor. Evet doğru diyor. Bir kısmı önce hatırlayamadım diyor. Sonra eve gidiyor. Bir süre sonra e, zaman geçiyor. Geri arayıp dönüş yapıyorlar. Aa evet hatırladım deyip beyin e, ekstra da senaryolar çizerek buna onları anlatmaya başlıyorlar. Aslında yanlış bilgi olmayan bir bilgi bu. Yani bunun sonucu, bu araştırmanın sonucundan şuraya varıyoruz. İnsanların hafızası çok ciddi şekilde manipüle edilebiliyor. Beyin olmamış bir olayı olmuş gibi senaryolandırabiliyor. Ee, Başka bir çalışmada mesela Rusya'da, e, ilk Rusya'da yapılmış bir çalışma, e, ineklerin üzerine uygulanmış. Sanal, belki duymuşsundur, sanal gerçeklik gözlüğü takıyorlar ineklere.
Evet, evet.
Ee, Ha, ve işte cennet gibi yeşil çayırlar, açık alanlarda ineklerin stres seviyesi düşüyor. Çünkü onlar gösteriliyor. Ee, ve süt verimi artırılıyor.
Doğru.
Ee, yani işte bilim de e, bu şekilde bunu zaten açık ve net bir şekilde ortaya koyuyor artık günümüzde.
O zaman beyin boşlukları, hani bir cümle verirler bize, cümleyi başlatırlar. Sonra nokta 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 bu cümleyi doldurun, devam ettirin denir bize genellikle işte Türkçe derslerinde.
Evet.
Herhalde beynimiz de bu dünyaya geldik, Yaradan bize bir boşluk vermiş, bir es vermiş. Hadi bu boşluğu doldurun. Benden geldiniz, bana döneceksiniz ama bu boşluğu siz doldurun demiş sanki. O aradaki boşluğu biz yazıyoruz.
Evet. O çerçevenin içini nasıl dolduracağımız bizimle ilgili.
Realiteyi sanki. Ama biraz önce anlattığınız e, gerçekliğin algılanması gerçekten e, o kadar fokus olmamız gereken bir şey ki şu anda kalan kişiler ancak herhalde gerçekliği algılayabilir.
Çok doğru.
Çünkü geçmişte ve gelecekte olan kişilerin gerçekliği algısı biraz kopuk oluyor herhalde gerçekliğin kendisinden. O yüzden de size dördüncü sorum şöyle olsun.
Hı hı.
Gündelik hayatta algılarımızın bize oynadığı oyunları fark etmek için böyle pratik bir yöntem önerir misiniz? Var mı böyle ufak dokunuşlarla insanlar bir kendilerini, gerçekliği sorgulayabilsinler? Pratik yöntemler.
Hı hı. Yani e, bence kendimize gün içerisinde şu gerçeği hep hatırlatmalıyız mümkün oldukça. Olaylar karşısında hemen tepkisel yaklaşmak yerine e, duygu ve düşüncelerimize dışarıdan bir gözlemci gibi e, sorgulayarak, e, akılla e, bak bakabilmenin pratiklerini yapmamız gerekiyor. E, bir de mesela gün içerisinde enerji ağımızı, zihnimizi kirletecek, e, duygularımızı, ruhumuzu kirletecek şeylerden kaçınmamız gerekiyor. Yani kısacası farkındalıklı yaşamaya gayret etmemiz gerekiyor. E, çünkü günlük hayatın içinde o kadar fazla olumsuzluklara maruz kalıyoruz ki mesela en basitinde bir trafiğe bile çıktığımızda ya da kalabalıklara girdiğimizde e, bir anda bir şey oluyor ve biz o şeyden, o dinginlikten, e, o farkındalıktan kopabiliyoruz, koparılabiliyoruz. Bu pratikle e, alakalı bir şey tabii. Mesela anın farkında mıyız dediğin gibi anda mıyız? E, nefesimizin farkında mıyız? E, bu içinde bulunduğumuz koşul e, veya olaylardaki bu sakinliğimizi, objektif bakışımızı koruyabiliyor muyuz? E, burada şey de çok önemli, varsayımlardan uzak durabiliyor muyuz? E, çünkü böyle sürekli hep varsayım içerisindeyiz. Trafikte karşımıza biri çıksa, bir ters bir şey yapsa, işte şöyle düşündü de yaptı, böyle oldu da yaptı ya da işte şu psikolojide de yaptı. Yani sürekli varsayımlarla yaşıyoruz. E, ya suçluyoruz ya da suçluluk psikolojisine giriyoruz. Yani bu suçlama ya da suçluluk psikolojisinden kurtulup artık sorumluluk alma, e, bu anlayış e, bilincine e, geçebilmemiz gerekiyor. E, Bunda da kendimizi gözlemleyebilmek çok önemli. Bunu alışkanlık haline getirmemiz gerekiyor. Çünkü karşılaştığımız her olay, her kişi e, bizim bir şeyleri fark etmemiz için bir ipucu verebilir aslında bize. E, bu da tabii ki e, öyle yapalım edelim demekle olmuyor. Bu ciddi şekilde bir disiplin gerektiriyor aslında. E, bir arınma çalışması bu. İşte zihnin oyunlarından, e, nefsin oyunlarından, bize takılmış o simülasyon gözlüğünden kurtulmak için önce bunu fark etmemiz gerekiyor. E, ve bu farkındalığı da sürekli diri tutmak gerekiyor. Bunu diri tutmak için de e, işte hayatımıza soktuğumuz insanları, çevremizi, izlediğimiz, okuduğumuz, dinlediğimiz her şeyi elekten geçirerek bünyemize almamız gerekiyor. E, yani be- bedenimizi, zihnimizi, ruhumuzu temiz tutmalıyız. Yani e, bunun için gerçekten irade gerekiyor.
E, zaten biraz önce verdiğiniz o örnekte e, kızın annesini bulması, aslında bulmamış olması örneğinde hayattaki birçoğumuzun da kendi hayatı içinde yazdığı yalanları var.
Hı hı.
Yani yalanlarımıza bazen doğruymuş gibi inanabiliyoruz ve o bizim realitemiz oluyor. Herhalde gerçek dediğimiz şey e, o yalanlarımızı reddettiğimiz zaman, yalanlarımızı yok ettiğimiz zaman açığa çıkan, ortada duran şeyin kendisi oluyor galiba.
Evet, evet.
E, o yüzden de e, sizin e, söyleminize istinaden insan neyi kendisiyle yalan uyduruyor, neyi türetiyor, neyi e, ne diyeyim e, hakikatinde üzerine yazmış. Yani fazlalıklardan kurtulduğu zaman insan gerçek herhalde kendisiliğinden, kendiliğinden çıkacakmış gibi e, gözüküyor. Öyle değil mi Çağla Hanım?
Evet, evet. Yani bu da işte arınmayı gerektiriyor.
Anda kalmak diyorsunuz.
Evet.
Size bu bölümün de son sorusunu şu şekilde sormak isterim o zaman. E, makalenizde Mevlana'nın da bahsediyorsunuz.
Hı hı.
Mevlana'nın e, dünya bir rüyadır sözüne makalenize yer vermişsiniz. Bu perspektifi günlük yaşamımıza nasıl deneyimliyoruz? Yani dünya bir rüyadır da gerçekten rüya olduğu ile ilgili elimizde ufak tefek bazı doneler olması lazım. Bunlar nelerdir?
E, Şimdi zaten bu söz günümüzde e, kuantum fizik deneyleriyle, beynin yanıltıcı e, algı deneyleriyle, ne bileyim holografik evren teorisi gibi birçok teoriyle de aslında kanıtlanmış durumda. E, fakat bu söz hem çok derin hem de çok böyle ince bir ayarı var. E, bazıları dünya zaten bir rüya canım e, deyip bu eğitim alanını boş ve anlamsız olduğunu zannediyor. Yani nasıl olsa yalan her şey diye. Evet, bu bir simülasyon. Ama o kadar gerekli ve o kadar değerli bir simülasyon ki çünkü biz ruhların tekamülü için bir eğitim alanı burası. İşin o simülasyon denilen kısmı aslında bizim bu kısıtlı algılarımızdan kaynaklı söylenmiş bir söylem. Yani biz bu kısıtlamaları bir aşabilirsek, duyularımızın kısıtlamalarını, zaten bu simülasyondan çıkmış olacağız ve esas olanı görmüş olacağız. O yüzden Mevlana'nın e, bu sözünün günlük hayatta e, deneyimi bence şöyle olmalı. Şu an gözümün önünde somut olarak gördüğüm hiçbir şey benim algıladığım gibi değil aslında. Burada hemfikiriz. Bu da kanıtlandı. Aslında her şey frekanslardan ve dalgalardan ibaret. Bunu biliyoruz. Öyleyse bu gördüklerim kalıcı değil.
Bu madde boyutunda her şey geçici. Yani düşünsene, bir bakmışsın hayat bile bir anlık. Bir anda ölüp gitmişiz. Yani bu şu sahip olduğumuzu zannettiğimiz bedenimiz bile geçici. Böyleyse ben bu geçicilik içinde ne yapabilirim? Yani hangi kalıcı olanı elde edebilirim? Buna nasıl odaklanabilirim? Yani bakış açımızı değiştireceğiz. Amaçlarımızı, araçlarımızı, niyetimizi, eylemlerimizi doğru şekilde belirleyeceğiz. Çünkü bu dünya bir amaç değil, bir araç sadece. Yani hiçbir maddeye gereğinden fazla önem vermemeliyiz. Mesela para, iş, ev, evet yani bunları isteyeceğiz tabii ki. Bunları istemekte bir problem yok. Ama bunları amaç olarak istemeyeceğiz. Bunları araç olarak istemeliyiz. Ben bunları kendimi geliştirmek için, nefsimi terbiye etmek için, kendime ve bütüne faydalı olabilmek adına ihtiyacım olan kadarıyla istemeliyim bu dünyevi şeyleri. Yani bunları bir araç olarak e, kullanmak istiyorum. O yüzden gerekli, ihtiyaç olduğunca. E, her olayda görünenin ardında bir görünmeyenin olabileceğini düşünüp eleştirmekten, yargıdan, suçlamaktan kaçınmalıyız. Çünkü hiçbir olayın arka yüzünü göremiyoruz ve hiç kimsenin içini de bilemiyoruz. Kalpleri bilen bir tek Yaradan. O yüzden bu prensiple baktığımızda öfkelenecek, eleştirecek ya da işte bu simülasyonun içinde enerjimi düşürecek hiç kimse, hiçbir olay kalmıyor. Yani gereğinden fazla kapılıp gitmiyorum hiçbir şeye. Burada dengeyi bulmamız gerekiyor. Yine dengeye geliyoruz.
Harika. Zaten e, dünya bir rüyadır'a sizden bir e, ipucu istedim. Siz aslında e, ipin kendisini verdiniz yaptığınız açıklamalar. Çünkü bir üst bilince ait bir açıklamaydı. Üst bilinçe ait olan e, insanlar diğer bu bilince sahip olmayan insanları zaten rüyadaymış gibi görür. Yani onlar uyuyormuşçasına bu farkındalıkta değiller. Yani bir üst bilinç bir alt bilinci rüyada algılar. Onun da üstündeki bilinç onu hani ne gerçektir?
Aynen.
Yani değerdir aslında rüya derken burada herhalde bilinç farklılığından, bilinç derinliğinden fark ediyorsunuz. Çünkü biz uyandığımız zaman daha üst bir bilinçte uyanıyoruz.
Hı hı. Aynen öyle, doğru.
Ya zaten bu yaptığınız açıklamalar e, şu anda insanlar aa uykuda mıyım, aa, uyanık mıyım? E, bunları hala sorguluyorsam uyanmaya başlamışım, uyanığımdır. Hala sorgulamamışsam şu anda rüyanın içindeyim. Evet, bu dünya benim için bir rüyadır diyebilir.
Aynen. Zaten Zaten bu konuştuklarımız saçma sapan geliyordur.
Evet, evet. Yani rüyanın içindeyse evet, bu şekilde dediğiniz gibi olacaktır. Çağla Hanım, bu sadece bir girişti programımız için. İkinci bölümüne daha da açacağız. Çok daha keyifli ve çok daha derin sorulara burada perde aralayacağız sizlerle. İlk bölüm için şimdi bir sonraki bölüme hazırlık yapmak için devam ediyor programımız. Bizi izlemeye devam etsinler. Diğer bölümde görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.
Görüşmek üzere.
Sağ olun.
Sevgiler.